Temizmama nokta com'da satılan standart mamalar ve özel mamalar arasındaki farklardan bahseder misiniz?
Well, with regard to the recipes, we actually use exactly the same ingredients, um, for all of the foods, but just at different levels.
Her sınıftaki mamalarımızda aynı kalitede ve aynı hammaddeler kullanılmaktadır. Özel ve standart mamalarımız arasındaki fark hammadde kullanım oranlarıdır.
So the inclusion rates may vary and the meat varieties may vary.
Ve tabii ki mamalardaki ayrımlardan biri de içerisinde kullanılan et çeşidinin, yani tavuklu veya kuzulu olmasının belirlenmesidir.
In the standard pet foods, our focus is on value for money, uh, whilst maintaining excellent nutrition. In fact, due to Chatai's direct selling strategy, even some of the standard foods, they often outperform some of the multinational super premium brands in the market, which can be two or three times more expensive due to the commission chain.
Standart mamalarımızda üzerinde durduğumuz konu, ödenen paranın karşılığını besin değerini en yüksek seviyede tutarak verebilmektir. Nitekim Çağatay'ın doğrudan satış stratejisi sayesinde standart mamalarımız Türkiye'deki komisyon zincirinde üç veya dört kat daha pahalıya satılan ve süper premium olarak adlandırılan birçok mamanın üzerinde bir kalitededir.
We still formulate every recipe to greatly exceed the nutrient requirements of dogs and cats to ensure that they live long and healthy lives. With regard to the special foods, well, these are some of the highest quality recipes that I've ever formulated due to the freshness of the ingredients and also the freedom from limitations.
Standart mamalarımız dahil bütün formüllerimiz öncelikli olarak kedi ve köpeklerin daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmeleri için özenle hazırlanmaktadır.
The, the slightly higher prices also allow us to utilize some of the more expensive ingredients to um, maximize of dogs and cats to ensure that they live long and healthy lives.
Özel mamalara gelince kullanılan ham maddelerin tazeliği bakımından ve Çağatay'ın bana hiçbir kısıtlama getirmemesinden dolayı bu mamaların şimdiye kadar hazırladığım en yüksek seviyedeki formüllerin içerisinde olduğunu söyleyebilirim.
With regard to the special foods, well, these are some of the highest quality recipes that I've ever formulated due to the freshness of the ingredients and also the freedom from limitations.
Özel mamalardaki yüksek fiyat avantajı, maksimum lezzeti, performansı ve korumayı sağlayan bazı kıymetli ham maddelerin daha yüksek oranlarda kullanılmasına izin vermektedir.
The, the slightly higher prices also allow us to utilize some of the more expensive ingredients to um, maximize palatability and performance, uh, and also protection.
Ayrıca özel mamalarımız standart mamalar gibi dostlarımızın tüm yaşam evrelerine hitap edecek çeşitlilikte üretilmektedir.
So the range is different, differentiated slightly further than the standard foods to address the particular concerns and needs of the different life stages.
Ham maddelerin farklı oranlarda kullanılmasından dolayı ise özel ve standart mamalarda küçük fiyat farklılıkları vardır.
But because of the ingredient inclusion rates, uh, differ, there is a small price difference between the standard and the special foods.
Çağatay, piyasadaki düzenin aksine bu fiyat farkını sadece mamalarını süper premium olarak adlandırarak fazlalaştırmamıştır.
But Chattai didn't want to dramatically increase the special food prices just by calling them super premium.